Hevesin Kaçış Yönü-Gökhan Yılmaz, Yapı Kredi Yayınları. Günler geçtikçe başka ayrıntıları hatırladık. Günler geçtikçe başka ayrıntıları hatırladık. Yanımıza kolonyayla gönderirlerdi. Sokağa, hem saçında hem cebinde. Koruyacağına inanırlardı belki, kim bilir. Kendini ayıltsın diye ihtimal. Anden. Saçının önü burnuna doğru düşük. Bakışında yası duran bir koyuluk. Sanılır ki bir karga. Gökhan Yılmaz üçüncü öykü kitabında akışkan, kıvrak, kırılmayan ama büküle büküle büyüyen ilişkilenmeleri dillendiriyor. Birbirine bakan aileler, bıçak kesiğiyle tutturulmuş ölümler, zamanla geçmesi beklenen hayatlar, içeride bir kör kuyuya dönüşen günler, dışarıda kanatları akılda büyüyen bir gökyüzü, ekmek yutan ve ekmek kusan bir fırının ağzında hikayeler. Uçan Trapezdeki Cesur Genç Adam, William Saroyan, Aras Yayınları. Öyküleri dergiler tarafından sürekli reddedilen hevesli ama meteliksiz bir yazar adayının hayatında bir gün bir mucize gerçekleşti ve Uçan Trapezdeki Cesur Genç Adam başlıklı öyküsü dönemin en gözde dergilerinden Story'de basıldı. Yıl bin dokuz yüz otuz üçtü ve Story editörlerinin adı William, soyadı Saroyan olan ve pes etmek nedir bilmeyen bu delikanlıdan çekeceği vardı. Onlara bir ay boyunca her gün yeni bir öykü yazıp dergiye ulaştıracağına dair bir mektup gönderdi ve bu zorlayıcı görevi yirmi altı öyküyle yerine getirdi. Öykülerin yayımlanmasıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çeken Saroyan, bin dokuz yüz otuz dörtte Uçan Trapezdeki Cesur Genç Adam ve Diğer Öyküler kitabıyla o yılın en çok okunan yazarı oldu. bin dokuz yüz altmış dörtte ilk kitabının otuzuncu yıl baskısı için edebiyata bakışını, yazını ve yazarlığını, ayrıca başka yazarlar hakkındaki düşüncelerini etraflıca anlattığı hacimli bir önsöz yazdı. Türkçe baskının sonunda yer alan ve her bölümü Saroyanesk bir öykü tadında olan bu önsöz artık elli beş yaşında bir usta olan Saroyan'ı özgünlüğünü ve ayrıksılığını daha ilk öykülerinde ortaya koyan yirmi beşlik Saroyan'la karşılaştırma fırsatını sunarken, kitabı okuduktan sonra hangi tür, biçim ve şekilde olursa olsun hikaye anlatmakta onun üstüne olmadığını bir kez daha göreceksiniz. Türkçe'de ilk kez yayımlanan Uçan Trapezdeki Cesur Genç Adam, okurlarını büyük bir yazarın edebiyatının kaynağına ve ötesine götürecek.
Çatlak, Mehmet Erte, Edebi Şeyler. Mehmet Erte'den on bir yıl aradan sonra yeni bir şiir kitabı, Çatlak. Kitabın Çatlak başlıklı ilk bölümünde Erte'nin sadece alçalmanın ardından kaleme aldığı şiirleri değil, suyu bulandıran şeyin yazım sürecinde doğduğu halde ait olduğu bütüne nihayet kavuşan iki şiiri de bulunuyor. Çatlaktan Sızanlar başlıklı ikinci bölümde ise şair kendini gerçekleştirme serüveninde şimdiye dek gizlediği yüzünü bir bakıma tarih öncesine açıyor okura. Mehmet Erte Çatlak için şunları söylüyor. Benim için hem başka bir yere taşınma nedeni hem de şimdiye dek yaşadığım yerde şiir adına yanımda götürmeye değer ne bulduysam onların bir toplamı. İkinci şiir kitabım Alçalmayı iki bin onda yayımladığım düşünülürse on bir yıl aradan sonra dostları çağırdığım bir buluşma. Bakışın Kirlettiği Ayna, Sahte, Arzuda Bir Sapma adlı kurmaca yapıtlarıyla da tanınan, ne yazsa ne yazmış diye okunan bir isimden muhalif, cesur, kışkırtıcı şiirler. Alkış toplamaya değil, sarsmaya gelen bir kitap. Konya'da Kürt mü var? Hacı Çevik, İletişim Yayınları. Kulu'nun yaşlılarından birinin anlatımı Kürtleri Doğulu diye tanımlamak, onları Doğu ve Güneydoğu'da konumlandırmak, zihinlerde adeta otomatikleşmiş bir varsayım. Başta İstanbul, büyük şehirlerdeki varlıkları da hep hatırlatılıyor. Hayret dolu Konya'da Kürt mü var sorusu, Orta Anadolu taşrasındaki Kürt nüfusuna dair bilgisizliğin günlük dildeki ifadesi. Oysa Ankara, Konya, Kırşehir, Çankırı, Aksaray, Yozgat, Çorum, Amasya, Niğde ve Tokat'ın kimi ilçelerinde, kimisi on beşinci yüzyıla kadar uzanan zamanlardan beri yerleşikleşmiş Kürt toplulukları yaşıyor. Akademisyen Hacı Çevik, Konya'da Kürt mü var'da kademe kademe göçlerle oluşan Orta Anadolu Kürt topluluklarının toplumsal şekillenme sürecini ele aldıktan sonra başka bir göç dalgasına eğiliyor. Avrupa'ya göç ve bunun siyasi etkilerine bakıyor. Cihanbeyli ve Kulu havalisinden Almanya ve İsveç'e göç eden Kürt toplulukları memleketlerinde Kürt kimliği etrafındaki siyasallaşmayı nasıl etkilediler? Bu kimlik mücadelesi etrafında kurulan siyasi partilerin etkisi neydi? Ve Kürt kimliğini sahiplenmeye dönük seferberlik, toplumsal ve siyasal hayatı, farklı topluluklar arası ilişkileri nasıl etkiledi? Gözden uzak bir yurt gerçeği hakkında incelikli bir analiz.